Vatandaşın gözünün önünde Sayın Valim.
Hayati. Vereyim mi şunu?
Evet, Ordu'da fındık olmazsa olmazlardan, Türkiye'nin çeşitli illerinden, hatta yurt dışından mevkisi, işi ne olursa olsun Ordulu hemşehrilerimiz fındık bahçelerinde e, büyük bir keyifle e, fındık bahçelerinde ürünler toparlanıyor. iki yüz kırk bin ton rekoltemiz e, bu yıl. Bugün itibariyle de e, T M O'muz e, fındık alımlarını sahilden itibaren almaya başladılar. Öncelikle sezonun çiftçilerimize, ordumuza, ülkemize hayırlı olmasını diliyoruz. Birkaç hafta öncesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın Ordu ziyaretinde de fındıkların fiyatının açıklanması da çiftçilerimiz arasında memnuniyetle karşılanmıştı. Şu an bir aksaklık yok. T M O'muz e, düzenli bir şekilde alıyor, analizler yapılıyor. Biz e, hayırlı uğurlu olsun diyoruz, bereketli olsun diyoruz. Hakikaten dünyada fındık üretiminde Türkiye birinci, ülkemizde de Ordu ilk sırada. E, Tarım Müdürlüğü personelimizin, ilgili birimlerimizin emekleriyle e, üç bin örnek bahçe oluşturulmuştu. Dönümde iki yüz kilo, iki yüz elli kiloya kadar e, verim aldığımız bahçeler de oldu. Pandemi sürecinde yaşamamış, yaşamış olmamızda da e, bunun etkisi var. Çünkü çiftçilerimiz Bahçeleriyle meşgul oldular. Temizliğini yaptılar, bakımını yaptılar e, ve bu da e, berekete yansıdı, rekolteye yansıdı. E, biz emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Çiftçilerimize de hayırlı, bereketli kazançlar diliyoruz. Hayırlı olsun. Bugün e, Perşembeli çiftçimizden ilk fındık alımında analiz yapıldı. elli üç randıman, fiyat da elli beş virgül on iki e, Türk lirası oldu. Tabii bu da şunu gösteriyor, çiftçilerimiz bahçesine bakım yaptığı zaman, destek alındığı zaman bereketli oluyor. Hayırlı bereketli olsun diyoruz biz de.
Sağ olun Sayın.
Evet.
Ee, bu T E M'nin buraya kurulması üretici için çok güzel bir şey. Ee, bu T M O olmasa şayet burada inanın buna üretici çır çır çığırır. Bu tüccarlar da elimizden fındığı bedava alırlar. Devletin olmazsa millet olmaz, millet olmazsa da devlet olmaz. Devletin tabii ki bizi güçlendirdiği için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun onlardan. Ve sebep olanlardan da razı olsun.
Şu anda dördüncü sıradayım ben. İyi, fiyat güzel. Yani hiç beklenmedik bir fiyat verildi. Olağanüstü bir fiyat yani. Ama e, masraflar da yüksek. Tabii devrede olması otuz beş kırkı geçmezdi. Özel sektör. Geçmezdi. Bu Toprak Mahsulleri Ofisi üreticinin yanında, çiftçinin yanında. Güzel bir şey. Toprak Mahsulleri Ofisi bunu devam ettirsin. Yani yıl başında sonlandırmasın. on ikinci ayın sonunda bitirdim demesin. Devam etsin. Ocak, Şubat, Mart, Nisan ayına, Mayıs ayına kadar <clears throat> devam etmesi gerekiyor.